Merhabalar sevgili Hayat Televizyonu izleyicileri, yeni bir Çepeçevre Yaşam programıyla yine birlikteyiz. Programımızda bu hafta iki farklı konu yer alacak. Bunlardan birincisi Aydın, Efeler ilçesi sınırları içerisinde son aylarda pıtrak gibi çoğalan jeotermal enerji santrallerine karşı yöre halkının verdiği mücadeleden bir kesit ekranlarımıza taşımaya çalışacağız. Bu santrallere karşı açılan davanın bilirkişi keşfi vardı geçtiğimiz günler içerisinde. O keşfe gittik ve o keşiften izlenimleri ekranlarımıza taşıyacağız. Bir başka konu ise Ege Bölgesi ekoloji mücadelesinin önemli aktörlerinden EGEÇEP'in geçtiğimiz haftalarda kurultayı vardı. İşte bu kurultayda EGEÇEP bileşeni, yaşam savunucuları ve örgütler bulundukları alandaki mücadelelerle ilgili çeşitli sunumlar yaptılar. İşte bu sunumlardan kesitler ekranlarımıza taşımaya çalışacağız.
Değerlendirmesine bile gerek yok diyor ya.
Şu dalmadan geçtin mi? Soğukta sular içtin mi?
Yani şey olan bir projeleri daha var.
Ya Ken Kipaş, Ken 1, Ken 2, 3 tane o zaman.
3 tane. Mehmet Bey'le görüşüyor musunuz? Saatler onun
Süredir o süreç devam ediyor. O ÇED süreci devam ediyor.
Burası konvoy.
Burası değilse niye? Allah Allah. Bunlar buradan geçecek bizimkilerin şeyi ya.
Zeytin ağacı duruyor bak orada. Tam içeride.
Şu dalmanın çeşmesi ne hoş olur içmesi. Yörükte Ali sorarsan Efelerin seçmesi.
Hey gidenin efesi, efesi, efelerin efesi.
190 tane. Bu tarafta tarım denen bir şey yok.
Cepkenini kolları, parıldıyor kulları.
Bu projenin içerisinde. Merkezde yer alan Yörükte Ali geliyor, açıl aydın yolları.
Hey gidenin efesi, efesi, efelerin efesi.
Şimdiye kadar hiçbir şeyimizin sefasını sürmedik. Bunları kurtarın çocuk. Bunları tarlalarımız gitti çocuğum. Her taraflarımız gitti.
Direniyoruz işte yani.
Direneceğiz. Direneceğiz çocuğum. Çocuklarımız için çocuklarımız.
Yani verimli araziden başka yer bulamadılar mı bunlar?
20 yaşında eşsiz kaldım. O zaman bile satmadım. İki tane çocuğumu okuttum, büyüttüm, öğretmen ettim. O zaman bile bir budak satmadık ama şimdi bedava.
Ve şehre o kadar yakın ki burası. Şurası Aydın, şurası Forum o kadar güzel ki.
Benim bu kardeşim bu bahçede doğdu, büyüdü. Oraya almış babam. O burada aldığı sene burada doğdu, büyüdü. Bak kaç sene, 70 sene oldu.
Ya senin ablan gibi duruyor ya.
Benim küçüğüm bu.
Bak, hepsinden evvel dayağı ben evvel aldım. Küçükler benden.
Aslim bölgesinde yerimiz vardı. Bundan 15 önce istimlak etti belediye yönetimi. O zaman mesela babam üzüntüden hasta oldu ve yani onu kaybettik.
Yani
Şimdi aynı biz altı kardeşiz.
İstemiyoruz.
Hani şimdi ben çocuklarıma bırakacak bir miras olsun istiyorum yani. Benim üç oğlum var. Ben buraya Bahçeli ev yapacağım üç oğluma mesela.
yani.
En basitten onu düşünüyorum.
Şurada daha net ses geliyor.
yani.
Ve geçen gün sabah ben Aydın'da oturuyorum. Ben buranın Mirasçıyız, halalarım oluyor.
Şu an veriyorlar.
Ve 5'te ben kalktığımda Aydın'da o kokuyu evin içine kadar girdim.
10 dakika sonra Burada kokudan durulmaz.
duydum yani, kokladım.
Başta Yılmaz Köyü'nün hiçbir yerde.
Evet. Ve saat 5'te salıyorlar. Sabah 5'te salıyorlar.
Yani onun
herkes uykudayken salıyorlar.
Evet,
Aydın'ın bile geliyor. Bizim oraları
Ve bunu halka da söylüyoruz.
Biz bütün yerleri gezdik, tesisi gezdik.
Ya bu güzel Gitmesin.
bütün bu arazileri gezdik. Bilirkişilerimiz de bu işin ehli. Zaten temsilcileriniz, avukatlarınız da her şeyi anlattı bize, tamam mı?
Çocuk.
Hatice Öksem.
Hatice Öksem. Benim.
Şerife Yıldız.
Şerife Yıldız, tamam. Yılmaz köylüsünüz burası.
Hayır, Doğanköy.
Burası Doğanköy.
Yani Yılmazköy'e bağlı da Doğanköylüler.
Biz ama burası Yılmazköy oldukları için Yılmazköy'lü değiller.
He, anladım.
Aydın'da
Komşu köyümüz onlar bizim.
Burayı kamulaştırmak mı istiyorlar?
Yani buradan 26 dönüm yerin tam ortasından direklerin üzerinde sıcak su borusu geçirmek istiyorlar.
Yukarıdan boru geçirecek.
Yani 1,5 dönüm yeri tam 26 dönüm ortadan bölecekler. O sıcak su borusu buradan geçince zaten bu zeytin ağaçları kalmayacak.
Yani zarar veriyor.
Zarar verecek.
Yani
ve bir sürü ağaç kesilecek. Yani
ne zeytin kalacak.
Burası hep zeytinlik, evet.
Evet, hiçbir şey kalmayacak yani. Hiçbir şey. Ve bu boruların atık sularını Menderes atıyorlar. O da bizim tekrar bahçemiz var ileride. Bahçeli evimiz. Ve o sıcak atık sulardan, borulardan kanalizasyona akıyor yani.
Yani Yani o kokuyu duyduğumda nefesim
Ya zaten bu saldıkları sıcak suyun mesela Menderes Havzası'nda da öyleymiş.
o gaz kokusu o kadar
Sadece tuzla yetişen bitkiler oluyormuş.
Biz bunu
Yani çoraklaşıyor artık. Ne yapsan geri gelmiyor.
Aydın'da kanser vakaları da arttı.
Zeytin köklüyorlar.
Sizin zeytin kaç tane zeytin köklüyorlar?
Benim değil zeytin esas. Esas o santral var ya, oradaki Satan adam yeri satmış bu sıcak suculara. Yeri satıyor, parasını alıyor, çıkıyor adam.
Hmm.
Adamlar oraya santral mı kuracak, ne kuracak bilmiyorum. Bunu Yılmazköy muhtarı Şahin Can bana telefon etti. Hüseyin amca zeytinleri köklüyor, koş git dedi. Ben apar topar traktöre bindiğimden hanım aldım yanıma gittim.
Sana sizin zeytinleriniz kökleniyor diye haber geliyor, öyle mi?
Evet.
Tamam.
Sonra baktım ki komşunun zeytini kökleniyor.
He.
Bu arada iki tır bir tamperli kamyon zeytin köklemişler gidiyorlar. Gazeteciye dedim buyurun çekin. Çektiler onlar falan. Geldi benim yanıma. Sen dedi anlaşma yoluna gitsen ne olur dedi.
Kim diyen bunu?
Gazeteci diyor.
Gazeteci diyor.
Şimdi arkadaş dedim, sen olsan bu yeri 15 milyara verir misin dedim. Benim varım yoğum burası dedim. Gerçekten o santralın yanındaki tarla 4 dönüm şeyim var, yoncam. Hayvancılık yapıyor yani, besicilik falan. Ben bunu paketini 15 bin liraya veriyorum. Benim varım şeyim o. Gelirim. Bir zeytinliğim vardı. 36 dönüm yer. Yaktılar. Yazın yandı. Gittim bilir yerlere müracaat ettim. Ne dediler bana biliyor musun köylü olarak? Ondan sinirlendim zaten. Ne bölgesi diyorlar o? Afat.
Hmm.
Afat bölgesi olsaydın devlet size kucak açacaktı. Afat bölgesi olmadığı için bir hak talep edemiyorsunuz dedi. Bak tarla şimdi 36 dönüm yer çıplak duruyor.
Peki sizin araziyi de istiyor mu bu santral?
Değil, istiyor. Bak istiyor.
Ya o 4 dönüm arazi istiyor. Siz satmıyorsunuz.
Ben vermeyeceğim.
Kaç tane zeytin var arazide?
Aşağı yukarı 5 ağaç var orada.
5 ağaç var.
5 ağaç var. İncir ağacı var. Yoncam var. Hepsi bu. Yani tek kişi kaldım bu köyde. Hiç kimse, bak görüyorsunuz, bizden başka müdahale eden yok.
Köylü genelde olsun satıyor mu?
He?
Köylü diyorum satıyor mu arazilerini genelde?
Ya satıyorlar. Ama ben vermeyeceğim. Vermek de istemiyorum yani.
Sen neden vermek istemiyorsun?
Ya benim babamın dedemden kalan bir tarlayı ben nasıl satayım ya?
Evet.
Öyle değil mi?
Ben burada kahvede oturup akşama kadar oyun oynayacağım. Biniyorum traktörüme gidiyorum. Suyumu salıyorum, yoncamı suluyorum. Keyfim öyle geliyor. Temiz hava alıyorum. Çalışıyorum. Akşam oldu bırakıp geliyorum.
Akciğerden iki kişiyi kaybettik bu köyde. Sapasağlam diye gönderdiğimiz adam hastaneye 52 gün boyunca akciğerden tedavi oldu. Cenazesini aldık geldik. Köyün içinde dolaşan adam bir anda ciğerlerinden hasta oldu ve şu anda da bir kişi köyümüzden hastanede yoğun bakımda yatıyor. Hüseyin amca. Yani bunlar kendiliğinden sigarayla, içkiyle, tabii bunların da etkisi var. Ancak bu soluduğumuz havanın çok büyük etkisi var bunda.
Sevgili Yılmaz Köylüler, sevgili Hüseyin de dile getirdi. Sonuçta buradaki bizim yürüttüğümüz dava sadece mahkeme boyutu. Biz mahkeme boyutunu yürütürüz. Anayasaya göre, yasalara göre, yönetmeliklere göre yürütürüz. Ama asıl dava sizin davanız. Siz gerçekten bu köyde atalarınız da olduğu gibi, atalarınız yaşadığı gibi siz de yaşamak istiyorsanız, sağlıklı nesiller yetiştirmek istiyorsanız, çocuklarınıza temiz bir köy bırakmak istiyorsanız bu davanın içinde yer almak zorundasınız. Eğer siz haklarınıza sahip çıkmazsanız bizim yaptığımız, dışarıdan birilerinin yaptığının çok faydası yok. Dava yürür. Davadan sonuç alırız ama siz o davaya sahip çıkmanız gerekiyor. Şu anda yürüyen bir davamız var. Ancak gördük ki sadece bir davayla falan olacak bir iş değil bu. Birkaç tane de dava açılması gerekiyor. Ama dava açmakla da yetmeyecek. Sizin burada bir dernek mi kurarsınız? Bir araya gelmeniz gerekiyor. Sesinizi yükseltmeniz gerekiyor. Çünkü sizin buradaki sorunlarınızı başka yerden görülmesi mümkün değil. Eğer siz kendinizi göstermezseniz, basını çağırıp basın toplantısı yapmazsanız, şuradan şuraya kadar yürümezseniz, burada tepki göstermezseniz sizin derdinizi kimse duymaz. Yurttaş olmanın gereği haklarına sahip çıkmak. Haklarınız var. Anayasada açıkça belirtilmiş vaziyette çevreyi korumak, çevre kirliliğini önlemek görevi ve hakkı size ait. Hem sağlıklı çevrede yaşama hakkına sahipsiniz, hem de bunları korumak gibi devletle birlikte sizin sorumluluğunuz var. Neden sorumluluğunuz var? Çünkü gelecek kuşaklara yaşanabilir bir dünya bırakmak sorumluluğumuz var. Yarın öbürsü gün çocuklarımız yaşanamayacak bir dünyada olsa benim dedem, ninem, teyzem, ablam bir şey yapmadı mı dedikleri zaman siz eğer bir şey yaptıysanız, bir mücadele bıraktıysanız bırakacağınız en önemli miras odur. O yüzden yaşamınıza sahip çıkmanızı istiyoruz. Siz yaşamınıza sahip çıkarsanız, Yaşam alanlarına sahip çıkarsanız biz her zaman sizin yanınızdayız. İzmir'de, İzmir merkezinde Ege Çevre ve Kültür Platformu var. EGEÇEP, bu ismini duymuşsunuzdur. Önemli bir örgütlenmedir. 10 yıl oldu. 10 yıldır önemli başarılar elde etti. Ve EGEÇEP deyince kirleticiler falan filan tir tir titriyor. Çünkü o başarılar elde etti. EGEÇEP sizin yanınızda yer alır. EGEÇEP tek başına kendisi yer almaz. Başka diğer çevre örgütlerine sizin yanınıza getirir. Yeter ki siz burada örgütlenin. Şimdi AYÇEP diye bir örgütlenme var. AYÇEP EGEÇEP'in bileşeni olmuş durumda. Bu şekilde çoğalacağız. Bir söz var. Bergamalılardan öğrendik biz. Ovacık Altın Madeni'ne karşı mücadele yürüten Bergamalılardan. Karıncanın kardeşi vardır diyor. Karıncanın kardeşi vardır. Biz karıncayız, bizim kardeşimiz var. Siz karıncasınız, sizin kardeşiniz var. Eğer siz yaşamınıza sahip çıkarsanız bilin ki Türkiye'nin her yerinden, hatta dünyanın her yerinden kardeşiniz var. Hepinize kolay gelsin. EGEÇEP, Ege Çevre ve Kültür Platformu, yaşamın savunulması, yaşamımızın önemli bir aşaması, önemli bir bölümünü oluşturuyor. Ve yaşadığımız, geçirdiğimiz bu süre içinde aslında EGEÇEP gerçekten bir okul gibi oldu. Bize çok şey öğretti. Neyi öğretti? Çok şey öğretti. Yaşamı savunmayı öğretti. Demokratik yaşamı, demokratik yöntemlerle siyaset yapmayı öğretti. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer yaşam savunulamazsa, hava hava olmazsa, su su olmazsa, toprak toprak olmazsa, diğer mücadelelerin yürütülme şansı yok.
En son noktada elimizde bir TÜBİTAK raporu olduğunu, bu raporda oradaki cürufların tehlikeli atık diye nitelendiğini, dava sürecinde elbette ki kaybettiğimiz davada geri dönüş sağlamaya çalışıyoruz ama ondan öte benim için şunu ifade ediyor bu TÜBİTAK raporu. Burada bir tehlikeli atık var deniyorsa TÜBİTAK tarafından, deneylerde kullanılan fareler öldüyse, burada bence daha kestirmeden hem yerel idarelerimiz üzerinden hem büyükşehir üzerinden bir görev çağrısı yapmak istiyorum. Şimdi buradaki alana yine dava dosyalarında yaptığımız incelemelerde şöyle bir şey karşımıza çıkıyor. Bu Gölyüzü mevkiindeki parseller iki amaca tahsis edilmiş durumda. Bir, İzdemir'in termik santral kül atıkları orada depolanmak üzere proje dosyasında bu yer aynı parsel tarif edilmiş durumda. Bir ikincisi yine aynı parsel geri kazanım tesisi olarak işaretlenmiş durumda. Şimdi geri kazanım tesisi dendiğinde bizim önümüze hep şu dayatılıyor.
Burada işte bir takım bilimsel aşamalardan geçerek bir tehlikeli atık tehlikesiz bir faaliyet sonucunda işte kazanımla önümüze bir hizmet olarak gelecektir deniyor. Oysa ki burada aynı parselde termik santralın tehlikeli atık olan küllerinin vesairelerinin de depolandığı dikkate alındığında buna ilişkin oradaki mevcut durumun tespiti çok önem taşıyor diye düşünüyorum ve burada da gerek büyükşehirin gerekse diğer yerel belediyelerin görevleri var diye düşünüyorum. Yani
Tabiat Parkı'na karşı saldırılar bitmek bilmedi. Sabancılar bu kez Ayışığı Manastırı diye bir manastırı satın aldılar. Yine belki basından takip eden arkadaşlar varsa. Yine Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kanunu'na göre manastırlar, şapeller, kiliseler sadece müze amaçlı olarak kullanılırken Sabancılar burayı malikaneye dönüştürdüler. Buna karşı bir dava açtık. Yine yerel ve ulusal basında gündeme taşıdık. Açtığımız dava birkaç ay önce lehimize sonuçlandı. Sabancıların suç işlediği mahkeme tarafından tespit edildi. Şu an 12. Yargıtay 12. Ceza Dairesi'nde sonucunu bekliyoruz. İki kişi 2,5 yıl hapis cezasıyla cezalandırıldı. Ayrıca işte 50 küsür bin lira da para cezası.
Arkadaşlarım bahsettiği 17 Eylül bilirkişi keşifinde gerek çevre katı atıktan, gerekse çevredeki kayalardan, su kuyularından, yüzey sularını temsil eden Kokar Pınardere suyundan, savaklarından yeteri kadar, kısmen yeteri kadar örnekler alındı. Bu tabii bu örneklerin sonuçları geldi. Tabii bize direkt sonuçlarını vermediler. Sonuçları bilirkişi değerlendirdi. Biz de o bilirkişi raporunu yorumlamaya çalıştık. Şimdi temel birkaç ana unsur var bu raporda. Alt şeylerde, başlıklarda tehlikenin risk boyutunu söylerken bunu sonuç olarak alt başlıkta yine de tesisin yeterli örneklerini, tedbirlerini aldığını, bu sürdürülebilir olduğunu, yani üretimin dolayısıyla çevreye çok büyük risk altında bırakmadığı gibi böyle alt başlıklarda yorumlar yaptılar. Oradaki analiz yöntemlerini olumlayarak yapmışlar. Dünyada bu böyle yapılır. İngiltere'de bir laboratuvarda yaptırılmış. Dünyada bu böyle yapılır. Şimdi biz maden jeoloğuyum ben. Biz biliyoruz ki siz asit maden drenajı için örnek almak ne kadar önemli?
Orayı, yani hangi olguysa onu temsil edecek şekilde örnek alınmalı. Şimdi şirket kendi aleyhine büyük yaptırımlar getirecek, asit maden drenajının olgusunu tam ortaya koyacak örneklerden mi almıştır bu şeyleri, örnekleri? Hayır arkadaşlar.
Çünkü ekoloji mücadelesi özellikle toplumsal kaygıları ve hedefleri olan insanların bu mücadelelerini besleyebilecekleri çok önemli bir damar haline geldi yaşadığımız sıkıntılar dolayısıyla. Ve bu yüzden ben naçizane ekoloji mücadelesinin toplumsal hareketlerin gelişim sürecinde çok önemli rol oynayabilecek bir damar olduğunu da düşünüyorum. Özellikle Arif Bey'in de vurguladığı şeyi bir kez daha ben altını çizmek istiyorum. Başkanlık sistemiyle birlikte yeni Türkiye'nin kurgulandığı bir sürece doğru adım adım gidilip seçim sürecine girilirken ekoloji mücadelesi içerisindeki toplumsal kaygılarla hareket eden insanların yol haritalarını bu öngörü doğrultusunda da çizmeleri gerekecek. İkinci nedense biz özellikle 2014 yılı içerisindeki Çaldağ mücadelesinde mücadelemizi, ekoloji mücadelesine yeni bir zenginlik de katabilecek şekilde yeni söylemler ve motifler de kazandırarak zenginleştirmeye çalıştık. Bu mücadele süreci içerisinde ekoloji mücadelesinin çiftçi ve köylünün geçim ve yaşam mücadelesiyle bir bütün olarak ele alınıp iç içe sorun olarak görülmesi gerektiğini ve böylesi bir sınıfsal temele de dayandırılarak ivme kazandırılıp, ortaklaştırılıp ve giderek de toplumsal bir mücadele şekline dönüştürülmesi gerektiğini savunduk. Yaşamsal olarak bunları ifade etmeye çalıştık.
Bizim bu yarımada çok özel bir yerdir ve korunmalıdır derken gelebildiğimiz nokta şurada kaldı. Evet, biz bütün bu raporlarımızı hazırladık. Tabiat Koruma Varlıkları Genel Müdürlüğü'ne gönderdik. Biz korunarak kalkınmak istiyoruz. Kırsal kalkınmak için burada çok önemli projeler vardır. Projelerimiz de bunlardır. Bunları da eğer biz korunabilirsek bu projeleri gerçekleştireceğiz dedik. Onlar da buna tamam dediler. Bütün bakanlıklar olumlu görüşlerini verdiler. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı rüzgar enerji santralleri nedeniyle şerh koydu. Bu orada, dolayısıyla o defter orada <laughs> o şekilde duruyor.
Arkadaşlar o gün oradaydı. Açılışını yaptığımız gün dernek basıldı. Ve CHP milletvekilinin şoförü vardı. Şu anda onlar 4 yıl hapis cezasını çarptırıldı ama içeri girmiyorlar zannedersem. Temize çektiler. O sümen altı yapıyor. O Osman Aydın'ın şoförü derneği basan o şoför şu anda itfaiye müdürlüğüne atandı. Daha da rütbesi yükseltildi yani.
Bir de paye verdiler ha.
Evet, itfaiye müdürlüğüne yükseldi.
Biz aslında biraz çevreye karşı, sizlere karşı da biraz mahcubuz. Deminden beri Birkaç arkadaşımız da söyledi bizi kovaladınız falan diye espri mahiyetinde. Böyle şeyler de oldu. Yalnız tabii bize anlatılanlarla şu anda bizim karşılaşmaya başladıklarımız çok farklı şeyler olduğunu öğrenmeye başladık. İşte yeni yeni ne bileyim çevreye atık suların salınması, bunun gibi bazı aldığımız duyumlar, yer altına basılan kimyasallı malzemelerin bu Güzelbahçe Deresi'ne akan Çamlı Deresi'nin taşması, bu tür sorunlarla karşılaşmaya başladık. Bunlarla tabii ki mücadele edeceğiz. Burada bu madenin çalışması ekonomik olarak belki bir şeyler sağlayabilir ama uzun vadede çevreye verdiği zararlar, verecek oldukları zararlar bunların önüne geçmek zorunda. Hep birlikte buna karşı duracağımızı sanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Sağ olun.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Bu haftaki Çepeçevre Yaşam programında Aydın bölgesinde Efeler ilçesinde özellikle pıtrak gibi çoğalan jeotermal enerji santrallerine karşı yöre halkının yürüttüğü hukuki mücadeleden bir kesit, bir bilirkişi keşfini ekranlarımıza taşımaya çalıştık. O bölgedeki jeotermal enerji santralleri yörede yaşayan insanların yaşam alanlarını ve programımızda izlediğiniz gibi özellikle zeytinlik alanları tehdit eder nitelikte. Bu haftaki bir başka konumuz ise Ege bölgesinde faaliyet yürüten Ege Çevre ve Kültür Platformu'nun Bileşenler Kurultayı'nda yaptığı sunumlar oldu. Yeni bir Çepeçevre Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.